Meselesi inşaat artıklarını ve inşaatların etrafa yarattığı çevre kirliliğinden dolayı vatandaşın çok büyük şikayetleri var.
Oldu. Yani kış açısından
Trafik su boruları döşendi. Asbestli borular kanserojen madde içeriyor.
ve
Her zaman söylediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki parti içi muhalefette mensup kişiler, ondan hoşnut olmayan kişiler, bazı meclis üyeleri oraya gelmişlerdi.
söylendi. Bu arada ben o basın toplantısı
Geçtikten sonra aday adaylığını basınla paylaşıp kamuoyuyla paylaşması gerekiyordu. Öyle bir milletvekiliyle ters düşmesi, gerek il başkanlığı adaylığında milletvekilinin işaret ettiği kişiyi değil de baktığınız zaman aslında orada hakaret falan yoktu.
gerek şey yapmış olsa söylüyor. Fethiye'den bir aday
Yani buna gereken cevaplar da verilmişti ama dedim olay büyümeden ben bunu kaldırayım.
İlçe Başkanı Çetin Kubilay
Bundan sonra ilk sorduğum soru şuydu. Ya dedim siz Cumhur İttifakı'nın içerisindesiniz, birlikte hareket ediyorsunuz. Bu şekilde olur mu dedi. O da bana şimdi mevcut başkan adayını gösterirler mi göstermezler mi?
Şimdi cevaben
Bir, yani biraz örgütsel yapı, mesela CHP'deki gibi örgütsel yapıdan ziyade daha çok biat kültürüyle hareket eden, davayı, liderliği, imameti öne çıkaran, onun söylediğini bir emir telakki eden bir yapı var.
Partisi'nin
Biraz da bunu bekledim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en büyük ikinci partisi, ana muhalefet lideri, yani ana muhalefetin en büyük partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki sürecin sonuçlanmasını bekledim.
memnun
Çünkü biri, değilseniz ikiyi tıklayın. Mevcut Dalaman Belediye Başkanı'nın tekrar aday olmasını istiyor musunuz? İstiyorsanız biri tıklayın, istemiyorsanız ikiyi tıklayın diye.
adayı olursa ve telefondan
Onu da en çok destekleyen, en çok çalışan o olur. Amerikalıların savaşta bir şeyi vardır. Özellikle Vietnam'da ortaya çıkmıştır bu. Bunlar arkalarında hiç ceset bırakmazlar. Yani Amerikalılar istediğimiz aday bu.
Tam bizim istediğimiz
Tam bizim yani inanılmaz bir belediye başkanı, tam ideal bir belediye başkanı dediklerinde ben zannetmiyorum ama vallahi elimizde bu var dediler.
ama çıkardılar.
Bunu CHP'deki muhalifler onun üzerine biraz çalışıyorlar. Onu biraz reklamların yani işte Migros'un kapısının tam girişinin üstünde böyle tabelalar var.
İstiyorlar.
Allah etmesin. Bunlardan bir tanesi bir düşse 8-10 kişinin canına mal olacak büyüklükte devasa tabelalar. Bu işi çözünce yani ekonomik anlamda özellikle sanatçıların paraları, işte ses ve ışık düzeniyle ilgili sorunları çözüp tekrar Kaymakam Bey'e rica ettiklerinde maalesef Gazze'deki olayla ilgili olarak Gazze'deki Müslümanların ve Filistinlilerin çektiği sıkıntılar bahane edilerek bu konser ertelendi. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün ekipleri tarafından biraz hoyratça cezalar kesiliyor.
Ama bu konser
Bununla ilgili irili ufaklı birçok esnaftan da birçok yakınma aldım. Zaten esnaf günlük rutin ödemelerini, kirasını, şusunu busunu zaten zor yatırırken birlikte Buradan gelecek olan soruları, interaktif olarak soruları, özellikle yerel seçim odaklı Dalaman Belediyesi'nin çalışmalarıyla alakalı ya da siyasi çalışmalarla, siyasi gelişmelerle alakalı sorular sorulursa ben de bunların cevabını bildiğim kadarıyla elimden geldiğince cevaplandıracağım. Mümkünse isimleriyle de vereceğim. Herkes ismiyle, fake olmayan hesap kayıtlarıyla bunu yönlendirirlerse programa bir canlılık, bir interaktiflik katmış oluruz. Kanaatlerin sağlıklı oluşması için bir çalışma yapacağız. Bir durum tespiti yapacağız. Dediğim gibi tabelayı bana kimse sormasın. Tabeladan kimse bahsetmesin.
İnsanlara çok fazla ama
Eleştiri yapmamak lazım. Siyaset insanlar hep böyle siyasetçileri eleştirirler ama kimse de çıkıp da bazen taşın altına elini koymaz. Siyaset yani bu işler biraz gönüllülük esasıyla yapılıyor. Bazen unutuyorsun, bazen çok önemli bir şeyi kaçırıyorsun. Onun için sizlerin özellikle sosyal medya üzerinden katılımları, soruları merak ettikleri benim için çok önemli. Bu birinci programımızdan hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.